Ayça'nın arabalarından tekrar merhaba. Şimdi de sıra Suzuki S-Cross'u deneme vaktinde sizlerle birlikte Suzuki S-Cross'u daha yakından tanıyalım. Doğan Trend Otomotiv çatısı altında faaliyet gösteren Suzuki artık bizlere değiştir modunu dedi ve yeni Suzuki S-Cross'un lansmanı için İğneada'ya geldik. İğneada'da Longos ormanlarından sizlere sesleniyoruz. Harika bir doğanın içinde dört çeker Suzuki S-Cross'larla birlikteyiz. Daha önce Suzuki SX4 S-Cross ismiyle bilinen S-Cross'un yeni versiyonuyla karşınızdayım. Evet, ismi biraz kısaldı. Belki böyle olması daha iyi oldu. Telaffuz açısından açıkçası benim için büyük kolaylık. Evet, aracımızın ön kısmını incelediğimizde ortada geniş siyah bir ızgara dikkatimizi çekiyor ve onu bölen krom detaylı ortadaki logomuz da oldukça şık duruyor. Hem güçlü hem de karakterli bir tasarımı var Suzuki S-Cross'un. Aşağıya doğru baktığımızda ise tamponun hemen altında SUV kimliğini vurgulayan parçalara yer verilmiş. Tabii ki LED farları da çok karakteristik. Böyle hep söylerim, Japon otomobillerinin o çekik gözlerine sahip bir tasarımı var ve tabii ki gece de gündüz de çok güzel aydınlatıyor. Ve tabii ki bu LED farlar fonksiyonel olarak oldukça işlevsel, gece çok güzel bir aydınlatma sağlıyor bizlere. Bir de ben tasarım olarak gündüz LED farlarını beğendim. Bu arada aracımızın renk seçeneğine de değinelim. 8 farklı renk seçeneği var katalogda. Benim test aracım Titan Grisi ilk defa S-Cross'ta kullanılmış. Ben beğendim açıkçası, görür görmez bu test aracı da istedim. Ama onun dışında çok güzel bir laciverti, daha açık grisi, yanda gördüğünüz gibi böyle turuncudan kahverengiye çalan farklı farklı tonları var. Tabii ki katalog isimleri daha süslü ama çok güzel, size özel renkleri tercih edebilirsiniz Suzuki S-Cross'ta. Hadi gelin biraz yan tarafı keşfedelim. Yan kısmının tasarımına birlikte bakalım. Evet, S-Cross'un jantlarına baktığımızda da burada elmas kesim, piyano black detaylı şık 17 inç jantlar dikkatimizden kaçmıyor. Tabii hemen çamurluğu da onun yine o güçlü SUV karakterini simgeleyen diğer detaylar. Aynalarımız sinyal detaylı, aracımıza anahtarsız olarak da giriş yapabiliyoruz. Bir SUV olarak tavandaki raylarda yine dikkatimizi çeken diğer nokta, hani ola ki 430 litrelik bagaj size az gelirse isterseniz port bagajlarınızla bu tavan barlarını da kullanabilirsiniz. Arkada yine arka yolcuların konforu için karartılmış camlar bulunuyor.
Bu şekilde bir tasarımı var S-Cross'un. Böyle aslında baktığınızda çok da basık bir formu olmadığı için tahminimce arka yolcular rahat edecektir ama onu da arka kısma geçtiğimde sizler için deneyimleyeceğim. Hadi şimdi bagajı inceleyelim. Evet, Suzuki S-Cross'un arka kısmına geçtik. Arka tasarımını ben gerçekten beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle stop lambaları ve arasındaki onları birleştiren krom detayıyla çok şık duruyor. Yine modelimizin ismi SX4 S-Cross diye burada yazıyor ama biz kendisine kısaca dediğim gibi S-Cross diyoruz. Ve hibrit ve all grip özellikleri de yazıyor. Evet, yeni S-Cross hibrit motoruyla geldi. Benzinli motor ve elektrikli motorun bir arada çalışmasıyla oluşan sistem ve aynı zamanda all grip yani 4 çeker özelliğine sahip. Bagajımızı manuel olarak açıyoruz. Öyle olmasaydı daha çok sevinirdim. Şöyle elektrikli olsaydı konforumuzu arttırırdı diyorum. Bizi 430 litre bagaj hacmi bekliyor. Yani aslında bagaj hacminin genişliği kadar ne kadar işlevsel olduğu da önemli ki ben açıkçası Suzuki S-Cross'un bagajını beğendim. Şöyle raflı olması çok güzel. Hep söylerim, ayakkabıları dizmek için ideal. Aynı zamanda zeminin altında da yine stepnemiz bulunmakta. Arzu edersek de şu şekilde rafı yerleştirip gerekirse hani bu şekilde de tutabiliyoruz. Eşyalarımızı da yerleştirebiliyoruz. Aynı zamanda arka koltuklar 40-60 oranında yatıyor. Yani daha uzun eşyalar taşımamız gerekirse bagajımızda daha hani geniş bir ihtiyacımız varsa eşya taşıyacaksak bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şöyle, evet, bu şekilde zeminimizi düzleyebiliyoruz. Yanda da yine saklama alanları bulunmakta. Karşılıklı olarak kanca da koymuşlar. Aydınlatma da var. Ve şurada bir tane de buzdolabı elektrikli hani aletleri koyabilmek için 12 voltluk yine bir soket de bulunmakta. Özetle bagajla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bakalım kolay kapatabilecek miyim? Evet, bu şekilde bagajımızı tek elle kapatabiliyoruz. Hadi şimdi gelin hızlıca Suzuki S-Cross'un iç kısmını inceleyelim. Evet, Suzuki S-Cross'un arka koltuğundayız. Dışarıda tahmin ettiğim gibi camın daha dik yapısı içeride de aynı ferah etkiyi veriyor. Baş mesafemin ne kadar rahat olduğunu siz de görüyorsunuzdur. Ben 1.73 boyundayım. Bu arada Longos ormanlarında tatlı bir rüzgar var. Doğada olmak gerçekten çok güzel. Suzuki Türkiye'ye buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten modumuzu değiştirdiler.
Doğanın içinde olmak insana huzur veriyor. Evet, şimdi diz mesafesinden bahsediyorum. Diz de oldukça rahat. Ben kullandığım aracı. Öndeki koltuk benim sürüş ayarlarıma göre ayarlanmış. Neredeyse yarım karış, bir karışa yakın bir diz mesafesi mevcut ki bu da arkada rahat bir yolculuk olanağı sağlıyor. İki kişi rahatlıkla yolculuk edebilir. Ortadaki kolçakla içeceklerini de şu şekilde yerleştirip keyifle yol alabilirler. Ama gerektiğinde üçüncü bir kişi de ortaya oturabilir. Şaft tüneli çok aşırı yüksek değil. Mesafe de hiç fena değil. Çocuk yolcu rahatlıkla ayaklarını buraya koyabilir ama yetişkinler iki yana doğru yerleştirmesi gerekir ayaklarını. Şöyle koltuklara baktığımda bu koltukta herhangi bir cep bulunmuyor. Yolcu koltuğunun arkasındaysa yine ince eşyalarımızı, kitabımızı, tabletimizi koyacak kadar yer var. Maalesef arkada bir havalandırma ya da şarj alanı yok. Açıkçası ben bu tarz araçlarda biraz konfor odaklı olduğum için en nihayetinde aile aracı içinde tercih edeceğimizden ötürü arkada kesinlikle şarj ünitelerinin olmasını tercih ederim. Mesela bagajdaki soket olmasaydı da burada iki tane hızlı şarj ünitesi olsaydı diye düşünüyorum. Malzeme kalitesi olarak baktığımızda koltuklar deri, kumaş karışımı fena değil. Hani kaliteli hissi veriyor. Ancak kapı içlerine baktığımızda ağırlıklı olarak sert malzemelerin kullanıldığını görüyoruz. Çok da fazla böyle bir renk göremiyorum. Çok sade, çok yalın bir arka kısım var. Camlar karartılmış. Dediğim gibi bu güzel. Sadece şu an araç kapalı ama açık olduğunu da biliyorum. Ön sürücü camı dışında hiçbir cam tek seferde açılmıyor. Onun da hepsinde tek seferde açılmasını tercih ederdim diyorum. Saklama alanı olarak da yine kapı içlerinde bir suyunuzu koyabilecek kadar alan düşünmüşler. Özetle arka ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hadi gelin bir de ön kısmı keşfedelim. Aracı birlikte çalıştıralım istedim. Çünkü multimedya ekranındaki 360 derece kamera görüntüsü benim çok hoşuma gitti. Böyle şık bir şekilde aracınızın konumunu ve etrafını size multimedya ekranından gösteriyor yeni Suzuki S-Cross. Evet, teknolojik açıdan gelişmiş bir S-Cross'a biniyoruz ama şöyle tasarımına hızlıca girecek olursak içeride sade, yalın, ulaşmak istediğimizi kolayca bulabileceğimiz akılcıl bir ön panel bizi karşılıyor. Zaten çift bölmeli klimamız konforumuzu arttırıcı özellikte. Altta bir tane şarj alanı var ve otomatik vitesimizde gördüğünüz gibi sade. Hani tasarım anlamında çok süper diyemeyeceğim ama işlevsel olarak ihtiyaca cevap veriyor. Gerektiğinde de manuel modu alıp direksiyonun hemen arkasındaki shiftlerle de şanzımanı kullanabiliyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi yine şöyle alayım hatta içecek yerindeki magımı.
Burada manuel bir el freni bulunuyor. Keşke bu da düğmeli olsaydı, daha az yer kaplasaydı diyorum. Ama içecek alanları gayet gördüğünüz gibi müsait, rahat bir şekilde kahvenizi koyabiliyorsunuz. Burada da All Grip 4 çeker sistemin düğmeleri, özellikleri yer alıyor. Kendiniz sürüş özelliklerinize göre, arazi moduna göre drive modlarını değiştirebilirsiniz. Ve bir de kol dayamamız var. İçinde de saklama alanı ve 12 voltluk yine bir güç alanı bulunmakta. Kapı içlerimiz arkaya göre daha saklama alanı burada geniş. Bir tık daha fazladan eşya koyabilirsiniz. Yanda hemen camlarımız otomatik olarak açılıyor. Kilidi ve yine aynalarımızın ayarlarını otomatik olarak yapabiliyoruz. Direksiyonumuz ortalama bir boyutta. Şu sesi çıkarmasaydı daha mutlu olurdum ama genel anlamda üzerindeki tuşları çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafta güvenlik asistanlarını, sol tarafta ise multimedya tuşları bulunmakta. Ve hemen yine direksiyonun alt köşelerinde şeritte kalma ve bas konuş telefon özellikleri var. Hemen şöyle yan tarafa doğru kaydığımızda ise park sensörleri, start stop, şerit takip, ani fren gibi güvenlik asistanları ile ilgili düğmeler yer almakta. Ön panel genel anlamda benim hoşuma gitti. Şöyle tavan kısmında da gözlük saklama alanımız bulunmakta ve şöyle baktığımızda yine kartvizit koyabileceğimiz ışıklı bir güneşliğimiz, aynalı güneşliğimiz de bulunmakta. Hızlıca size S-Cross'u bu şekilde anlatabilirim. Hadi şimdi sürüş kısmına geçelim. Evet, herkese tekrar merhaba. Suzuki S-Cross'la şimdi sürüş kısmındayız. Trakya yollarında S-Cross'u deneyimliyoruz. Bir kere yerden yüksek bu 4 çeker SUV'yi kullanmak konfor anlamında, görüş açıları anlamında oldukça iyi. Bir kere aynalarımız bize net bir şekilde yola hakim olacağımız görüş açılarını sunuyor. Koltuğumuz zaten yüksek konumlanmış, araç da zaten yerden yüksek. Trafikte daha iyi bir görüş açısı elde etmek, daha rahat bir sürüş yapabilmek için tabii ki bu açıların düzgün olması çok önemli. Ben sadece A sütununu bir tık görüş açısını benim dönüşlerde kör noktaya kalır gibi oldu. Orada bir tık sıkıntı yaşıyorum ama teknoloji o kadar gelişti ki artık zaten kameralar, sensörler, aracın kompakt yapısı her şekilde onu da örtüyor. Evet, aracımız 1.4 benzinli motorla 48 volt elektrikli motorun bir arada çalışmasından oluşan hibrit bir yapıya sahip. Bu kendi kendine rejeneratif sistemle şarj eden elektrikli motoru aracımıza hem yakıt tasarrufu sağlıyor hem de ekstra performans sağlıyor. Özellikle düşük devirlerde daha yüksek tork sağlayarak gerçekten aracın o dört çeker özelliğini de çok güzel bir şekilde dengeliyor. Zaten yeni nesil araçlarda artık dizel motor yerine bu tarz hibrit çözümler oldukça sık rastlanır oldu. Suzuki ailesinde de bolca hibrit versiyonları görüyoruz. Enerji akış göstergesine getirdiğimizde ise hangi motorun aktif olduğunu, batarya durumumu net bir şekilde buradan görebiliyorum. Suzuki S-Cross, biliyorsunuz daha önceden SX4 S-Cross'tu ismi bu arada. S-Cross olarak artık daha yalın bir şekilde telaffuz ediyoruz. Bence bu hali daha akılda kalıcı ve daha güzel. Ama yine de yer döşemelerinde falan SX4 S-Cross yazısını görüyoruz. Aracımız 129 beygir gücünde 235 Nm torka sahip. Ortalama değerlere sahip bence ama aracın ağırlığıyla baktığınızda da performansı hiç de fena değil. Yakıt tüketimine baktığımda da ben İstanbul'dan Longosfer'e gelirken ortalama 7,5-8 civarlarında yaktım. Tabii yakıt tüketimi 4 çekerlerde bir tık daha yüksek olabiliyor diğer versiyonlara göre. Şimdi burada hakikaten işte karlı, spor, işte diferansiyeli kilitleyebileceğimiz arazi modu gibi farklı sürüş seçenekleri var. Bu tarz gerçekten hakiki opsiyonların olması da bence güzel. Aracımızı şehir içi asfalt yolun dışında da tamam birebir böyle hakkını vererek olmasa da yine de sizi o Suzuki'nin bildiğimiz biliyorsunuz cimri diye bir gerçeğimiz de var. Kabiliyetini arazide de gösterebilecek bir SUV'ye biniyoruz. Bunun dışında güvenlik asistanları son derece gelişmiş yeni S-Cross'un şeritte kalma, şerit takip, adaptif cruise kontrol, ani fren, kör nokta uyarı sistemi gibi birçok gelişmiş güvenlik asistanına, destekçisine de sahip. Biliyorsunuz yine kontrol sizde kalmalı, aracı siz kullanmalısınız ama bu tarz güvenlik sistemleri uzun yollarda olsun, trafikte olsun, üçüncü bir göz olarak bizi olumlu anlamda etkiliyor. Hem de konforumuzu da arttırıyor. Özellikle ben uzun yollarda hız limitlemelerine dikkat ediyorum. Otobanda işte 120'yi sabitleyerek aracımla gidebiliyorum boş yolda. Bu çok güzel bir özellik. Apple CarPlay, Android Auto'da güzel iki teknolojik özellik. Ben Android Auto kullanıyorum. Az önce size ekranı göstermek için çıkarmıştım hibrit. Şimdi hemen taktım.
Bu sayede güzel bir şekilde navigasyonumu, aynı zamanda Spotify'dan da istediğim müziği çalıp yoluma devam edebiliyorum. Aracın süspansiyonundan da bahsedelim. Orta seviyede süspansiyonu var. Çok sizi sarsmıyor. Ön kısımda bunu özellikle söyleyeyim, hissetmiyorum. Aslında rahat, iyi denilebilir seviyede rahat gittim ama arkada bir tık daha hareketli <laughs> olabiliyor. Bozuk yollarda özellikle biraz zıplatıyor. En nihayetinde yerden yüksek bir araç. Ben S-Cross'u tasarım olarak, teknolojik özellik olarak, konfor olarak beğendim ama izolasyonu daha iyi olabilirdi demek istiyorum. Çünkü yol sesi ve rüzgar sesini içeriye normalden bir tık fazla alıyor. O da olmasaymış gerçekten dört dörtlük bir araç olacakmış. Son olarak bir de yol tutuşundan bahsedelim. Bu arada oldukça rüzgarlı bir Trakya yolunda gidiyoruz. Ciddi bir böyle hava sirkülasyonu var. Şimdi de viraja giriyoruz. Oldukça dengeli, sürücüyü sarsmayan, zaten bu koltuklar da iyi bir şekilde kavruyor. Bence yol tutuşu başarılı. Yerinizden oynamıyorsunuz ve sizi böyle tereddüte sürüklemiyor. Ayakları yere sağlam basıyor S-Cross'un. Özetle siz de kompakt sınıfta bir SUV almayı düşünüyorsanız Suzuki S-Cross'u test etmenizi öneririm. Bir Japon markası olarak zaten Suzuki motoruyla, sağlamlığıyla, yol tutuşuyla her zaman iddialı bir model olmuştur. Türkiye'de de Doğan Trend Otomotiv çatısı altında satışa sunuluyor ve her geçen gün daha da büyüyerek emin adımlarla yoluna devam ediyor. Bizim de ilk tanışmamız böyle güzel oldu. İnşallah ileride daha detaylı test sürüşleri de yaparız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.